Bunlarla hırsızlar geceleyin küpe kilidi kırarak arabayı açmışlar, yarıya indirmişler ve kapıyı da bir şekilde açarak dolaptan 3 tane makine almışlar. Biri Canon 1100 çantalı ve zoom mercekli yedek. Biri 5100 Nikon, bir de Nikon D80.
Nasıl olay, size kim haber verdi?
Bana saat 4'ü 25 geçe polis haber etti. Daraba açık diye, kapı açık diye. Şüphelenmiş. Telefon açtı, geldim. Kapıyı açık buldum. İçeri girince 3 tane makinenin çaldığını fark ettim.
Daha önce oldu bu olaylar oldu mu başınıza geldi mi?
Yok, ben 30 yıllık esnafım bu dükkanda. 30 yıldır duruyorum. Böyle bir şey olmamıştı.
Değerleri ne kadar makinelerin tahmini?
Değerleri 4000 lira civarında.